Dışarıya almaya çalışıyoruz şu anda. Kesmek için bir metal parçası kullanmak yeterli. Gördüğünüz gibi iç kısmı daha değişik bir renktedir. Çok reaktif bir elementtir. O yüzden çalışırken dikkatli olmak gerekir. Birazdan suyla teması sonucu oluşabilecekleri göreceğiz. Şöyle dışarıya alabilirsiniz sodyumunuzu. Gördüğünüz gibi. Diyeceğiz. Evet, biraz ayrılır mısınız geriye doğru? Biraz daha açılalım, ne olur ne olmaz. Yakın çekim yapabilirsin istersen. Sodyumumuzu suya temas etmesi için koyacağız buraya. Bakın kabarcıklar çıkmaya başladı. Geri al şimdi.
Aa! Kaçmaya.
Sodyum reaktif bir gazdır ve patlamaya hazırdır. O yüzden kamera açık kalsın. Hızlı bir şekilde geriye çık. 1, 2, 3. Daha büyüğünü koyarsan parçalar onu.
<laughs>
Sodyum patlama deneyi 3. Hazır mıyız?
Evet.
Lütfen her ihtimale karşı kendinizi koruyun. Sorumluluk kabul etmiyorum, tamam mı? Ona göre.
Başladık.
Hazır. Reaktif sodyum elementi patlama 3. 1, 2, 3.
Bir şey olmadı.
Evet, sodyum tepkimesi 4. Takip et. Gel. Okulumuzdaki küçük su birikintisinin içerisinde patlama tepkimesini gözlemleyeceğiz. Sodyumun reaktif halini son kez gözleme şansına sahip olacağız. Okulumuzun içerisindeki su birikintisi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Çekim için herkes hazır mı? Evet. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Hafif bir patlama olacaktır. Belki su sıçrayabilir ama korkacağınız bir şey yok. Yine de ne olur ne olmaz. Bence gayet güzel oldu.
Az önce izlemiş olduğunuz patlamaların bilimsel altyapısını anlatmaya geldi sıra. Suyun içerisine sodyum attık hatırlarsanız ve bunun sonucunda bir patlama ve gaz çıkışı gözlemledik. Burada gördüğünüz gibi katı sodyumumuz var. Sıvı suyun içerisine konulduğu zaman ortama suda çözülmüş halde bulunan sodyum hidroksit çıkmakta. Mavi olarak da patlama sırasında mavi gaz olarak da çıkansa hidrojen gazıdır. Olayın kimyasal tepkimesi açıklaması ise şurada gördüğünüz gibidir.